Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Anadolu Ajansı'nın global iletişim ortağı olduğu Antalya Diplomasi Forumu'na katılmak için kente gelen Macaes, Anadolu Ajansı muhabirine konuştu. Macaes, İslam'ın Avrupa tarihinin dışında bir şey olmadığını, hatta Avrupa ile yakın ilişki içinde olmasının ötesinde Balkanlar ve İspanya gibi çoğu yerdeki büyük Müslüman nüfusuyla Avrupa tarih ve kültürünün bir parçası olarak görülebileceğini kaydetti. İslam'ın Avrupa'ya yabancı olmadığına işaret eden Macaes, yani, İslam yabancı bir din değil. İslam bizim bir parçamız ve Avrupa'da çeşitliliği ve canlılığı sağlayabilir, buna ihtiyacımız var, dedi. Macaes, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un İslam'la alakalı tartışmalı açıklamalarına dair ise dinlerin krizde olup olmadığına karar vermek politikacıların işi değil, bu her dinin kaderine bağlıdır, ifadelerini kullandı. Macron, geçen yıl, Fransa'daki Müslümanları ayrılıkçı olarak nitelendirirken İslam'ın da kriz içerisinde olduğunu iddia etmişti. Avrupa'da İslamofobinin yükselişini büyük problem olarak değerlendiren Macaes, bunun sadece Fransa'da değil bazı Avrupa ülkelerinde de yaşandığını ve durumun çok kaygı verici olduğunu aktardı. Avusturya'da siyasal İslam'a karşı kanun çıkarılması düşüncesi vardı ama uygulamada kimse siyasal İslam'ın ne demek olduğunu tam anlamıyla bilmiyordu. Beni asıl kaygılandıran şey ise bunların bireysel olaylarla sınırlı olmaması ve bazen bunların politikacıların kendilerinden gelmesidir. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Avrupa'ya yaptığı ziyarete değinen Macaes, Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinin eski Başkan Donald Trump döneminden daha iyi olduğunu kaydetti. Macaes, bu gelişmenin şaşırtıcı olmadığına ve tarafların birbirini yeterince anladığına işaret ederek Biden, muhtemelen George Bush'tan bu yana Avrupa ve özellikle de Avrupa Birliği'ni takdir eden tek başkan, diye konuştu. Amerika Birleşik Devletleri eski Başkanı Barack Obama'nın bile Avrupa'ya yönelik çekinceleri olduğunu belirten Macaes, çözümü zor olan meseleler var ama iyi bir ruh haline de sahibiz, şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Biden arasındaki ilk yüz yüze görüşmenin şaşırtıcı şekilde beklenenden iyi olduğu yorumunu yapan Macaes, ilk işaret Afganistan'daki barış süreciydi ve Türkiye'nin sürece müdahil oluş şekli Amerika Birleşik Devletleri memnun etmişe benziyor. Şimdi bu görüşmede iyi geçti, dedi. Macaes, Amerika Birleşik Devletleri tarafının Türkiye'yi kendisinden uzaklaştırmak istemediğine işaret ederek muhtemelen, Biden Türkiye'nin önemini anladı.
Ve tabii ki Amerika Birleşik Devletleri şu anda derinden derine hem Çin hem de Rusya ile bir mücadele içinde ve Türkiye'yi yanına çekmek önemli ya da Washington'da Türkiye'yi Rusya ve Çin tarafına itmeme düşüncesi var, ifadelerini kullandı. Antalya Diplomasi Forumu'nun Afrika'dan Latin Amerika'ya, Orta Doğu'dan Orta Asya'ya kadar coğrafi genişlemesinin kendisini etkilediğini söyleyen Macaes, yeni Türkiye'nin sembolü gibi, Türkiye şu anda sadece Avrupa'ya değil tüm dünyaya açık bir ülke, değerlendirmesinde bulundu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.